Arkadaşlar, refleksoloji boyun fıtığı konusunda ameliyatsız çözümlerin en başında gelir. Çok çok etkili bir yöntemdir. Bu arkadaşımız iki yıldan beri yoğun şekilde boyun ağrısı çekiyor imiş. Fıtıklardan kaynaklı. İlk seansında muazzam düzelmeler oldu. Şimdi ikinci seansına devam ediyoruz. Ee, kendisi gayet memnun. Bir arkadaşının vesilesiyle gelmiş. Sizlere de önerimiz budur. Ameliyat olmadan önce refleksoloji bir deneyin deriz. Bilinen bir yöntem değil. Daha düne kadar hacamat da bilmiyordu artık. İnsanlarımız bunu duydu, öğrendi, biliyor. Hiç hacamat olmamış kişiler bile e, en azından duymuş olmuş oluyorlar. Evet, böyle bir şey vardı ya. E, gün gelecek herkes bunu duyacak. Şu an gizli bir hazine bu refleksoloji. Acizane tavsiyemizdir. Evvela bir araştırın, ondan sonra karar verin. Herkese şifalı günler.